Almanya Saarbrücken'den herkese selamlar. İstikamet Lüksemburg. Bir 100-120 kilometre falan yolum kaldı. Devamında Belçika, Belçika sınırından Hollanda olacak. Şu an sınır hattındayım. Sınırın bir Almanya, bir Fransa tarafına geçip duruyorum. Yol bu şekilde devam ediyor ondan dolayı. Almanya ile Fransa'yı bölen nehir. Ve şu an Fransa tarafına geçtim. Birazdan geri Almanya tarafına geçeceğim. Yol bu şekilde arkadaşlar. Bisiklet yolu gördüğünüz gibi nehrin kenarında aşağıda. Arkadaşlar, Saarbrücken'de bisiklet yolunun bulunduğu yerde nehrin kenarında böyle güzellikler karşılıyor. Ördekler yaban ördeğine benziyor. Sıra halinde dizilmişler. Yatıyorlar, dinleniyorlar. Biraz rahatsız edeceğim ama. Lan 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 bana kızıyor bak. <laughs> Kornaya bastığım için. <laughs> Namussuz. Kafa tutuyor. Burası da zannedersem insanların hobi bahçesi gibi bir şey. Sıralı yan yana koymuşlar. Almanya Fransa sınırında sürüyorum. Bu istikamet hemen yakını Fransa. Ben Almanya tarafındayım. Yol bundan sonra genelde Almanya içerisinde kalacak. Ve istikamet öyle gidecek.